Alayım şöyle. Heh. Gel. Rengi e, he, e, he. Bu olmadı. Güzel değil. Beğenmedim. Şimdi oldu. Acaba oldu. Wow. Burada güzel. Şu ev benim olacak. Aşık oldum. Normalde hiçbir şeye aşık olmazdım. Ama bugün bana bir şey oldu herhalde. Of yeter, şu renkte tut artık. Şu renk benim rengime birazcık daha benziyor. Aha tuttu. Şükürler olsun. Hmm, merkezin içinde bir ev güzel değil. Ve çok ses var. Ve buralar çok renkli. Ama, ama yeşil. İçerisi de çok renkli. Böyle ev istemem ben. İçeriye motorla girmek yasak yazıyor. Çok da umurumdaydı. Aa, bir dakika.
No way!
Bu ne bakalım?
The wand really sells it.
Um,
Because happy is what happens when all your dreams
ay çok kötü. Burada bana göre böyle bana benzeyen bir cadı yok mu? Aa, orada bir şey uçtu. O cadı mı? Aha çok.
You can wave that wand all you want, but you have no real power.
Bu benim. Bir dakika, benim asamı alan o kızdı. İzlemeye dayanamayacak yüreğim. Yüreğim dayanmaz buna. Yeşil rengi severim de zaten bana uymuyor. Çok kötü. Vallahi bu ev hiç güzel değil. Kendime göre bir ev bulacağım. Motor sen de mi be motor? Of. <laughs> Motor sürmek çok havalı. Wow. Motoru kapatabilirim.
Kendime göre bir ev lazım bana. Yeşil, beyaz, siyah hiç fark etmez. Hepsine okuyayım. Çok da siyah olmasın, böyle şey yeşilli olsun, güzel olur. Çok severim. Hem bir ev var burada. Bakalım. Acaba rengini değiştirebiliyor muyuz? Hadi. Ay şu renk benim rengim olsa var ya mümkün olurdu ve net bayılırdım net. Hı, ay çok güzel. Altı yeşil. Oo, çok beğendim. Bura garajı herhalde. Hı, bu ev de yeşilliklerle dolu. Yeşil rengi severim. Ama yeşillikleri sevdiğimi kim söyledi? Buraya nereden yediriyor? Asal bu ne? Aa, gizli geçit. Bayılırım. Of of. Bayağı büyük. Hem de tam bana göre. Yani istediğim evimi buldum. Burada kalabilirim. Bana okey. Buralar çok güzel. Yeşil. Siyah. En sevdiğim renk. Çok beğendim. Harika. Şurada ne var? Bakalım. Banyo. Güzel. Şuradan gidiliyor mu? En sevdiğim şey gizli geçitlerdir. Gidilmiyor. Şansa bak. Gidilsem harika olurdu. Gidilmiyor. Gizli geçit. Oo, bayağı güzel. Altı inelim bir de aşağıya. Sen bana hackerlık yapabileceğim veya çok güzel bir model. Hatta burada her şey yazıyor, bilgiler. Hem buraya da şeyleri, tuzaklarımı koyabileceğim harika bir şey. Mesela bir deneyim. Ee, hmm, harika. Ben bile bayıldım buraya. Zaten hep bayılırım da. Şuraya da bir yatayım. Çok güzel. Hı. İçine hepsini öldürüp kemiklerini kırabileceğim bir yer. Hatta ışığı bile var altta yakmak için. Elektrikli ışık. Heh, gitti. Kurbanlarımı burada kesip yakabilirim. Harika. Burada da kapsülleri var.
Aa, burada bir çukur var. Belki burada gizli bir yer mi var ne? Ben buraya nasıl gireceğim? Bir dakika. Bir, video, bir videoda görmüştüm. Hadi bakalım. Yeşil istiyorum ben. Yeşilden başka renk olmaz. Hiç sevmem. Hı, yeşil. O da düzgün olmadı. Pembe iyi. Gri olabilirdi. Kırmızı kan rengi ama olmuyor. Çünkü benim yeşil bildiğimi çok iyi biliyor herkes. Ha, kırmızı olur ama. Okey. Ha, şuraya biraz şey sulasın. Yeter. Buraya gizli bir geçidi falan mı var? Nereden geliyor çıkılıyor? Hı. Bir de buradan çıkması var. Yeşil. Beni çıkarttığın için sağ ol yeşil. Seni oradan kurtarayım hemen. Yeşil şey. Hmm. Güzel, beğendim ha. Bu evde yaşanır. Evet, böyle. Harika bir gündü ama yorgunluktan bayılacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sizi çok sevdiğimi sakın unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Biraz şey oldu. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesi için like'larınızı istiyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.